Terk edilmiş köy evi aldık ve şimdi onu yeniliyoruz. En son yerlerde kalmıştık. Hatırlarsanız parkeciler yerler yamuk diye gitmişti ve biz de kalekim atmıştık. İlk önce mutfağı göstermek istiyorum. Mutfak bu şekildeydi ve parkeler yapıldıktan sonra böyle gözüküyor. Çok soft ve temiz bir görüntü oldu. Şu camdan gelen ışık çok tatlı duruyor. Mutfakta şöyle minik bir cam vardı ve çok kullanışsızdı. Balkondan görüntüsü de bu şekilde.
De.
Açılmıyordu hem de tam barbekünün yanına yapılmış. Yani aşırı duman alırdı. Hemen kapattık ve buraları da süsleyeceğim. Şimdi salona geçiyoruz. Salonun yerleri böyleydi ve şu an bu şekilde gözüküyor.
Park.
Parkeleri çok farklı gösterdi. Yani şu an aşırı temiz duruyor. Küçük odaya geçelim. Küçük oda boya yapıldıktan sonra böyle gözüküyordu. İşte son hali. Bu küçük odanın ilk halini hatırlayanlar var mı? Buraya ekleyeceğim. Gerçekten çok büyük bir değişim oldu. Balkon çok pis ve ağaçlarla kaplanmıştı ve onu da temizledik. Dışarıdan balkonun görüntüsü de böyleydi. Hemen küçük annenin evine gittik ve ben oradaki tavuklara bayıldım. Tavukları tutturup sevmek istedim ve severken başıma gelen şeye bakın.